Strateji sözcüğü dilimize Fransızcadan geçme. Bir ulusun veya uluslar topluluğunun, barış ve savaşta benimsenen politikalara destek vermek amacıyla politik, ekonomik, psikolojik ve asker güçleri bir arada kullanma bilimi ve sanatı diye anlatılıyor. Külliyen eksik bir tanım. Kavram Osmanlı'da Sevkülceyş adıyla biliniyor. Küçük birliklerin yer değiştirmesi anlamına geliyor. Ne kadar uygularlardı diye fazla düşünmeye gerek yok. 240 yılda harp etmeden kaybettiğimiz topraklardan anlaşılıyor. Stratejinin Türkçesi izlem. Kullanan pek yok. Ağzı daha iyi dolduruyor diye esrarengiz havayla söylenen bir strateji lafı pek makbul. Anında kulaklar dikiliyor. Gerçi içeriye bakan yok ama lafı bile iyi geliyor. Doğru yoldayız sanılıyor. Bizim dil bilimciler iş dünyasında yaygın kullanım alanı bulan strateji kavramını henüz lügatlere intikal ettirmemişler. Taktik sözcüğü de bize gene Fransızcadan geçme. 3 alanda tarif edilmiş. Askerlik, spor ve mecazi kullanım. Türlü savaş araçlarını belli bir sonuca ulaşmak amacıyla etkili biçimde birleştirerek ve kullanarak kara, deniz veya hava savaşını yönetme sanatı. Oyunlarda oyuncunun veya takımlardan herhangi birinin uygulayacağı oyun yöntemi demek. İstenen sonuca ulaşmak amacıyla izlenen yol ve kullanılan yöntemlerin tümüne taktik denirmiş. İşte can alıcı nokta son cümlede. Kısaca olmayana ergi yapılarak strateji ile taktik aynı kapıya çıkar deniyor. Çıkar mı çıkmaz mı gösterelim. Strateji ufka bakar. Taktik önündeki engeli hasarsız aşmaya çalışır. Taktik zırt pırt değişebilir ama strateji kolayca değişmez. Bir kısım safra, fazlalık, atılır yeni safra, ek, alınır ama ana yoldan çıkılmaz, yamayla, taktikle, ayar yapılır. Tabi istersen yürütülemeyen stratejiyi atıp yenisini yaparsın ama yaptıklarının çoğunu çöpe atarsın. Strateji gelecek, uzunca dönem, ile ilgilenir. Taktik işe şimdi, anlık, bakar. Uzunca dönem deyince yanlış anlamaya mahal vermemek için belirtelim. Uzunluk görecelidir. Hep 5 yıl 10 yıl lafları etrafta dolaşır. O süre bir ham hayaldir. Bizde o DM 5 yıllık yol haritalarında ne öngördük ne bulduk diye bakın bakalım ne çıkıyor. Strateji saatlikten başlayıp 100 yıla kadar bulanıklaşarak uzanır. Strateji uzun ana yolu göze alır. Taktik kısa manevra ile yan yolda durumu idare eder. Taktik kısa süre için başvurduğun yöntemdir. Mola verirsin, yavaşlarsın, çalıyı dolaşırsın. Müessir olursa ana yola tekrar çıkarsın. Her zorlanma karşısında bir taktiğe başvurabilirsin. Strateji hazırlık ve planlama demektir. Taktik ise eylem ve harekettir. Strateji serüven yani maceradır.
Ülke içinde kıtalar arasında olandır. Taktik kısa seyahat veya günlük git-gel şehir içi yolculuktur. Strateji geniş açı yani her alanı az çok önemine göre kapsar, kucaklar. Taktik dar alanda dar açıdan işe bakar. Derli toplu girişip işi derler toplar. Strateji uzak görü yani geleceği önüne çekmekle masaya yatırmakla ilgilenir. Taktik ise uzun görü çerçevesinde onu gözden kaybetmeden yakın görü yani günü kurtarma ile uğraşır. Strateji genel amaçlara yani vasıl olunacak menzile odaklı, taktik ise o andaki göreve odaklıdır. Strateji birçok değişkeni hesaba katmak durumda kalırken taktik ise o ana ait bir tersliğe, engele veya çıkan fırsat penceresine tepki vermektir. Yani taktik hem savunma hem de hücum için kullanılabilir. Strateji genel risk hesapları yapar. Taktik ise dikkati bir yere yönelterek durumu anlık risk çerçevesinde değiştirmeye çalışır. Önemli işler hele beklemeye tahammülü olduğu sanılan işler strateji kapsama alanına girer. Acil işlerin derhal halledilmesi için taktiklerden yararlanılır. Strateji uzun soluklu bir girişimdir, adeta maraton koşusudur. Taktik kısa solukludur, adeta 100 metre koşusudur. Nefesini girişimin süresine göre ayarlamak gerekir. Binlerce örnekle strateji ile taktik arasındaki farkı göstermek mümkündür. Gelelim en önemli sonuca. Taktiklerin toplamı asla bir strateji etmez. Taktik üstüne taktik ile idare ederim düşüncesi olsa olsa yalpalatır. Sonunda elbette yeni bir yere, daha önceki bir yere veya olduğun yere varılır. Ancak o varılan yer de tesadüfidir. Geçici bir ferahlık dahi yaratabilir. Taktikler toplamı olduğun yerden varmak istediğin ideal veya beklediğin yere muhtemelen götürmez. Bu manzumenin seni taşıdığı yeri beğenirsin beğenmezsin, o sana kalmıştır. Her durumda hamaset öyküsü yazmak, destan çıkarmak her zaman mümkündür. Hesap soran yoksa en büyük hezimetleri büyük zafer öyküsüne dönüştürmek yolu açıktır.